Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Savunma Sanayi Başkanlığı'nca yerli imkanlarla üretilen mayına karşı kısmi korumalı kurtarıcıların yeni teslimatları yapıldı. Savunma Sanayi Başkanlığı konuyla alakalı olarak resmi Twitter hesabından bir açıklama yaptı. Açıklamada, savunma sanayinde üretimler hızla devam ediyor. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterindeki taktik tekerlekli araçların arıza veya kurtarılmasında kullanılmak üzere M P G tarafından yerli imkanlarla üretilen mayına karşı kısmi korumalı kurtarıcı yani M dört K'ların yeni teslimatları yapıldı ifadelerine yer verildi.